Balıkçılık dünyanın en eski mesleklerinden biri. Balıkçılar binlerce yıldır balık tutabileceğini tahmin ettiği yere gider ve rızkını beklerdi. Her şey yolunda giderse balık yakalar, geçimini sağlardı. Rotasını güneş ve yıldızlara bakarak belirler, hava konusundaki kararlarını ise tahminlere dayalı şekilde verirdi. Büyük riskler barındıran bir işti. Sakin hava bir anda fırtınaya dönebilirdi. Günümüzde ise balıkçılık epey değişti, gelişti. Tekneler artık navigasyon cihazlarıyla donatılmış durumda. Hava durumu uygulamaları balıkçıları anlık şekilde bilgilendiriyor. Uydu tarama yöntemleri balık sürülerinin yerini tam olarak tespit edebiliyor. Artık daha az emekle daha çok balık yakalanabiliyor. elli yıl öncesinin balıkçıları bugünkü meslektaşlarını görse çok şaşırırdı. Ancak bugünün balıkçıları gelecekteki meslektaşlarını gördüklerinde daha da şaşıracak. Çünkü yakın gelecekte balıkçı tekneleri insanın olmadığı, yalnız robotlar ve yapay zeka ile seyreden ve balık yakalayan tümüyle otomatikleşmiş araçlar haline gelecek. Böylece tekneler denizde daha uzun süre kalabilecek, daha tehlikeli sulara rahatça açılabilecek. Evet, balıkçılık gün geçtikçe daha akıllı hale gelecek. Yalnız balıkçılık mı? Tüm sektörler.
Ee, örneğin Çin'de bir liman tamamen e, insansız bir şekilde e, bütün vinçler, diğer operatörler ve her türlü o limandaki işlemler yapay zeka teknolojisiyle kullanılmaya başlandı. Gerçekten de bu güzel bir örnek aslında yapay zekanın kullanıldığı. Yine bakıyoruz ki İngiltere mesela e, vergi beyannamelerinin tespitinde, buradaki uygulamalarda yapay zekayı kullanmaya başladı. Bunun gibi örnekleri artırmak mümkün.
İnsanlık tarihi değişime direnmekle değişimi kucaklamak arasında şekillendi. Ve tarih çoğunlukla değişime ayak uydurabilenlerin zaferine tanıklık etti. Bugün yapay zeka devrimi de aynı şekilde bir değişim başlatıyor. Bu devrime uyum sağlamak, gelişen dünyada yerimizi almak adına büyük bir fırsat sunuyor. Bir an için düşünelim. Geleneksel yöntemlerle mesleğini yapan bir balıkçı, son teknolojilerle donatılmış bir tekneyle nasıl rekabet edebilir? Hangisi daha güvenli, daha verimli faaliyet gösterebilir? Bu sorunun cevabı oldukça açık. Teknolojiyle birlikte ilerlemek sadece dünyaya ayak uydurmak değil, daha iyi ve daha verimli yollar keşfetmek anlamına da geliyor. Vakit hepimiz için iş yapma biçimimizi gözden geçirme vaktidir.
Yeni teknolojiler tarih boyunca hep ilk anda korku yarattı, sonra da dirençle karşılaştı. Kodak fotoğraf makinesini icat ettiğinde resim sanatının öleceğine inanıldı. Elektrik icat edildiğinde insanlar çarpıp yakacağından, radyo otomobile yerleştirildiğinde kazaların artacağından endişe edildi. Bunların hiçbiri korkulduğu gibi olmadı. Aksine hepsi günlük hayatımızın bir parçası haline geldi. Ancak itiraf edelim ki bugüne kadar birçok iş ve iş kolu geliştirilen teknolojiler nedeniyle ya değişti ya da yok oldu. Seyislerin çoğu otomobille birlikte işlerini kaybetti. Elektriğin keşfi mum imalatçılarına dükkanlarını kapattırdı. Telefon icat edildiğinde telgraf teslim edenler işsiz kaldı. Peki teknolojinin işinden ettiği bu insanlara ne oldu?
İlk biçer döver çıktığında da oraklarla tarlaları biçen binlerce insanın işsiz kalması gerekiyordu. Hiç kimse işsiz kalmadı. Sanayi devrinde kimse işsiz kalmadı. İşler değişti, işler dönüştü. Bazı işler bitti. Yepyeni işler çıktı insanlar için. Yani insanlar sürekli bugün yaptıkları işi bundan üç beş on sene sonra yapmayacaklar. Yaptıkları şekilde yapmayacaklar. E bu da normal. Yani bugünkü buğday ve un üretimiyle bundan üç bin sene önceki buğday ve un üretimi aynı değildi. Aynı şey.